Veri yeni petroldür lafını artık hepimiz duyduk, değil mi? Çok klişe oldu belki ama.
Evet, bayağı popüler oldu.
Peki ama bu klişenin ötesinde elindeki kaynak yığınından ki senin durumunda makine öğrenmesi ve özellikle de denetimsiz öğrenme üzerinde bir kitap galiba, gerçekten işe yarar, hap gibi bilgileri nasıl çıkarırsın?
Hı hı.
İşte bugün senin için bu kaynaklara biraz daha yakından bakacağız. Amacımız makinelerin biz açıkça söylemeden verinin içinde gizli kalmış o ilginç desenleri, bağlantıları nasıl bulduğunu anlamak.
Aynen öyle. Aslında hedefimiz seni yani dinleyicimizi temel kavramlardan alıp üretken yapay zeka gibi daha heyecan verici yerlere götürmek. Ama bunu yaparken teknik terimlere boğmadan işin özünü vermeye çalışacağız.
Peki bu benim için ne ifade ediyor sorusunun cevabı yani.
Kesinlikle. Veri sadece petrol değil, aynı zamanda hayatımızın her anında farkında olmasak da. İşte ondan nasıl anlam çıkarabiliriz, biraz onu konuşacağız.
Süper. O zaman en baştan başlayalım mı? Şu meşhur veri dediğimiz şey tam olarak ne? Kaynaklarında da örnekler vardır mutlaka. Telefon konuşmalarımız, internette tıkladığımız her şey, yaptığımız alışverişler falan.
Var tabii. Hepsi birer iz bırakıyor aslında. Teknik olarak bakarsak veri dediğimiz şey analiz etmek için topladığımız her türlü gerçek, gözlem, ölçüm, işte metinler, sayılar, resimler, videolar, aklına ne gelirse.
Hı hı.
Ama önemli olan şu, veri tek başına pek bir şey ifade etmeyebilir, hamdır genelde, dağınıktır, hatta bazen yanıltıcı bile olabilir.
Anladım.
Asıl olay bu ham bilgiyi işleyip anlamlı bir şeye dönüştürmek. Orası kritik.
Peki bu verileri nasıl ayırıyoruz? Kaynakların niteliksel ve niceliksel ayrımından bahsediyor sanırım. Yani ölçülemeyen tat, renk gibi şeyler ve ölçülebilen boy, gelir gibi şeyler.
Aynen, niteliksel ve niceliksel. Bu ayrım çok önemli çünkü hangi analiz yöntemini kullanabileceğini doğrudan etkiliyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşünelim, niceliksel verilerle yani sayılarla matematiksel işlemler yapmak daha kolay ama niteliksel veriler yani kategoriler, tanımlar, onlar farklı yaklaşımlar gerektiriyor.
Mesela?
Mesela müşteri memnuniyetini ölçerken memnun ya da memnun değil demek, bu niteliksel ikili. Başka bir şey, birden 5'e kadar puan vermek, bu da niteliksel sıralı ama biraz sayısal gibi, başka. Bir de müşterinin kaç liralık alışveriş yaptığına bakmak, bu niceliksel, bambaşka analiz kapıları açıyor sana.
Anladım. Verinin türüne göre yol değişiyor.
Kesinlikle.
Bir de yapılandırılmış ve yapılandırılmamış ayrımı var. Sanırım yapılandırılmış olanlar Excel tabloları gibi düzenli, satırlı sütunlu veriler.
Evet, aynen o. Satır sütun düzeninde, her şey belli bir formatta.
Diğeri ise daha dağınık o zaman. Metinler, görseller, videolar gibi.
Tam üstüne bastın. Yapılandırılmış verilerle çalışmak genelde daha kolaydır çünkü her şey yerli yerinde.
Ama günümüzdeki verinin, yani üretilen verinin çok büyük bir kısmı sosyal medya postları, müşteri yorumları, fotoğraflar, ses kayıtları aslında yapılandırılmamış. İşte derin öğrenme gibi daha yeni teknikler tam da bu dağınık veriden anlam çıkarmakta çok başarılı. Yani özetle verinin şekli onu analiz edecek yöntemi de belirliyor diyebiliriz.
Peki, veriyi topladık, türünü anladık ama kaynakların ısrarla vurguladığı bir şey var gibi. Veri kalitesi. Şu meşhur çöp girerse çöp çıkar lafı. Neden bu kadar kritik bu?
Of! O kadar kritik ki, çünkü en sofistike, en pahalı algoritmayı bile kullansan, eğer başlangıçtaki verin eksikse, hatalıysa, taraflıysa veya güncel değilse, aynen öyle.
Sonuçta çöp oluyor.
Elde edeceğin sonuçlar tamamen anlamsız, hatta zararlı bile olabilir. Kaynakların birçok kalite boyutu sayıyor. Tamlık, geçerlilik, doğruluk falan filan. Ama özetle şunu söyleyebiliriz. Analize başlamadan önce veriyi temizlemek, düzeltmek ve doğrulamak projenin başarısı için olmazsa olmaz bir adım.
En sıkıcı ama en önemli kısım belki de.
Genellikle en çok zaman alan ama kesinlikle en kritik aşama bu. Temel sağlam değilse üzerine inşa edeceğin hiçbir şey ayakta durmaz. Bu kadar net.
Çok net oldu gerçekten. Veri temelini attığımıza göre makine öğrenmesine ML geçebiliriz o zaman. Kaynaklarındaki bir benzetme hoşuma gitti. Bir çocuğun kapı tokmağını açmayı veya bizim araba kullanmayı öğrenmemiz gibi deneye yanıla öğreniyoruz. Makineler de mi böyle öğreniyor?
Güzel benzetme, evet, temel fikir bu aslında. Makine öğrenmesi, bilgisayarların açıkça böyle satır satır programlanmadan veriden öğrenmesini sağlayan bir yapay zeka, AI alt dalı.
Yani AI'ın bir parçası.
Aynen. Geçmişteki deneyimlerden, yani verilerden yola çıkarak kalıpları keşfediyor ve geleceğe dair tahminler veya kararlar üretiyor. İşte Python, R gibi dillerle bu algoritmaları hayata geçiriyoruz.
Peki, yapay zeka, makine öğrenmesi, veri bilimi. Bu kavramlar sıkça birbirine karıştırılıyor. Aralarındaki ilişkiyi basitçe nasıl özetleyebiliriz? Kafalar netleşsin.
Şöyle düşünelim, yapay zeka en geniş şemsiye, makinelerin insan benzeri zeka göstermesi gibi genel bir hedef. Makine öğrenmesi bu hedefe ulaşmak için kullanılan bir yöntem, yani veriden öğrenme yeteneği.
Tamam.
Veri bilimi ise daha da geniş bir alan. İçinde ML de var, istatistik de var, veri görselleştirme de var, alan bilgisi de var. Hepsini kullanarak veriden anlamlı sonuçlar çıkarma süreci.
Bir de iş zekası var, BI.
Evet, iş zekası BI genelde geçmişe odaklanıp ne oldu sorusuna cevap verir. Raporlar, gösterge panelleri falan. ML ise daha çok ne olacak veya bu neden oluyor gibi sorulara odaklanıyor. Daha çok tahmin ve keşif tarafında.
Anladım.
Peki makineler bizim göremediğimiz o gizli kalıpları nasıl buluyor? Özellikle çok fazla değişken olduğunda işler karışıyor sanırım. İnsan beyni zorlanıyor orada.
Kesinlikle. İnsan beyni genellikle iki, hadi bilemedin üç boyutu aynı anda görselleştirebilir veya düşünebilir. Ama bir müşteri hakkında yüzlerce farklı bilgiye sahip olduğumuzu düşünelim.
Yaşı, geliri, geçmiş alışverişleri, tıkladığı linkler.
Aynen öyle. Yüzlerce boyut, işte makine öğrenmesi algoritmaları bu yüzlerce boyutu aynı anda analiz edip aralarındaki karmaşık ilişkileri, bizim asla fark edemeyeceğimiz örüntüleri, desenleri ortaya çıkarabilir. Asıl gücü buradan geliyor zaten.
Vay canına. Peki bir ML projesinin genel adımları nasıl işliyor? Kaynaklarda bir akış şeması var sanırım. Şöyle kabaca özetleyebilir misin?
Tabii. Genellikle benzer bir süreç izlenir. Önce iş problemini net bir şekilde tanımlarsın. Yani neyi çözmeye çalışıyorsun? Bu çok önemli. Kötü tanımlanmış problemle başlarsan Aynen.
Yine çöp çıkar.
Sonra ilgili veriyi toplar, keşfeder ve temizlersin. Bu kısım dediğimiz gibi projenin %60-70'ini alabilir, ciddi zaman alır.
O kadar yani.
Evet. Ardından veriyi daha iyi anlamak için keşifsel veri analizi yaparsın. Grafikler çizersin, istatistiklere bakarsın. Sonra uygun ML modelini seçip eğitirsin, performansını değerlendirirsin ve son olarak eğer başarılıysa modeli gerçek dünyada kullanıma sunarsın, dağıtım. Her adım birbiriyle bağlantılıdır.
Anladım. Kapsamlı bir süreç. Peki, şimdi makine öğrenmesi türlerine gelelim. Kaynaklar denetimli, denetimsiz, yarı denetimli, pekiştirmeli gibi türlerden bahsediyor. Bizim odak noktamız denetimsiz öğrenme olacak ama. Kısaca diğerlerinden de bahsedebilir miyiz? Mesela denetimli öğrenme nedir?
Tabii, kısaca değinelim. Denetimli öğrenmede elimizde etiketli veri vardır. Yani algoritmayı eğitirken ona hem girdiği, örneğin evin özellikleri, hem de bilinen doğru çıktığı, örneğin evin fiyatını veririz.
Cevabı da veriyoruz yani.
Aynen, cevap anahtarıyla öğretiyoruz gibi düşün. Amacımız yeni girdiler geldiğinde doğru çıktıyı tahmin edebilen bir model oluşturmaktır. İki ana türü var. Regresyon sayısal bir değeri tahmin eder. Ev fiyatı, yarınki yağış miktarı gibi.
Tamam.
Sınıflandırma ise bir kategoriyi tahmin eder. Bir e-posta spam mı değil mi? Bir müşteri şirketi terk edecek mi etmeyecek mi? Bunun gibi.
Anladım. Yani denetimli öğrenmede ne aradığımızı biliyoruz. Etiketler bize yol gösteriyor. Peki ya denetimsiz öğrenme? İşte burası daha gizemli sanırım. Burada etiket yok.
Kesinlikle.
Denetimsiz öğrenmenin büyüsü de burada başlıyor zaten. Elimizdeki veride hiçbir etiket yok, cevap anahtarı yok.
E ne yapıyoruz o zaman?
Algoritmaya neyi bulması gerektiğini söylemiyoruz. Onun yerine al bu veriyi, içinde ne gibi ilginç yapılar, gruplar, kalıplar varsa sen bul diyoruz. Makine verinin kendi içindeki doğal yapıyı, gizli ilişkileri keşfetmeye çalışıyor. Kaynaklarındaki ham veri, kümeler, diyagramı tam da bunu anlatıyor aslında.
Kulağa çok daha zorlayıcı ama bir o kadar da heyecan verici geliyor. Nerelerde kullanılıyor bu peki?
Çok geniş bir kullanım alanı var. Mesela perakendecilikte müşterileri benzer satın alma davranışlarına göre gruplara ayırmak için kullanılıyor. Buna müşteri segmentasyonu diyoruz.
Hı. Böylece her gruba özel kampanya yapabiliyorsun.
Aynen öyle veya bankacılıkta normal dışı işlemleri tespit etmek için anomali tespiti ya da elimizde yüzlerce değişken varken en önemli olanları bulup veri setini basitleştirmek için, yani boyut azaltma.
Oo, bayağı işlevsel internetteki öneriler falan.
Ha evet, İnternette sana gösterilen ürün önerilerinin, film önerilerinin arkasında bile genellikle denetimsiz öğrenme algoritmaları var. Birliktelik kuralları, kümeleme falan.
Peki hangi algoritmalar var bu alanda? Kaynaklar bir liste veriyor sanırım. K-means, PCA falan gibi isimler geçiyordu.
Evet, en bilinenleri arasında kümeleme algoritmaları var. K-means, hiyerarşik kümeleme, DBS, SAE, CD gibi. Sonra boyut azaltma teknikleri var, PCA, SVD gibi. Bir de birliktelik kuralı çıkarma var. Şu meşhur bira bebek bezi hikayesinin arkasındaki a priori gibi algoritmalar. Ve tabii derin öğrenme tabanlı otomatik kodlayıcılar, autoencoders var.
Tamam, o zaman bu tekniklerden bazılarına daha yakından bakalım. Kümelemeyle başlayalım. Temel fikir neydi? Benzerleri gruplamak mı?
Basitçe evet, benzer olan şeyleri bir araya getirmek, veri noktalarını aralarındaki benzerliklere göre doğal gruplara yani kümelere ayırmak. Amaç aynı kümedeki noktaların birbirine çok benzemesi, farklı kümelerdeki noktaların ise birbirinden olabildiğince farklı olması.
En popülerlerinden biri K-means galiba. Nasıl çalışıyor bu algoritma?
K-means evet, en basit ve yaygın kümeleme algoritmalarından biri. Fikir oldukça basit aslında. Önce kaç tane küme istediğini sen söylüyorsun, buna K diyoruz.
K'yi biz mi seçiyoruz?
Evet, başta sen belirliyorsun. Sonra algoritma rastgele K tane nokta seçip bunları küme merkezi, centroid olarak belirliyor. Ardından her bir veri noktasını kendisine en yakın olan merkezin kümesine atıyor.
Tamam, herkes bir kümeye girdi. Sonra?
Merkezler biraz kayıyor yani. Bu atama ve merkez güncelleme işlemini merkezler artık hiç yer değiştirmeyene kadar, yani sistem dengeye oturana kadar tekrarlıyor.
Anladım. Peki ya zorlukları, her zaman işe yarar mı bu K-means?
K-means basit ve hızlıdır ama bazı dezavantajları yok değil. Birincisi, o K sayısını senin belirlemen gerekiyor dedik ya.
Evet.
Onu doğru tahmin etmek zor olabilir. Dirsek yöntemi, elbow method gibi teknikler var yardımcı olan ama yine de biraz deneme yanılma veya iş bilgisi gerektirebilir.
Başka?
İkincisi, aykırı değerlere yani outlier'lara karşı biraz hassas. Uçtaki birkaç nokta merkezlerin yerini fena halde kaydırabilir. Üçüncüsü, genelde küresel yani yuvarlak, şekilli ve benzer büyüklükteki kümeleri bulmada iyi ama kümelerin şekilleri garipse veya yoğunlukları çok farklıysa zorlanabilir.
Peki başka kümeleme yaklaşımları var mı bu sorunları aşmak için? Kaynaklar hiyerarşik kümeleme ve DBSCAN'den bahsediyor sanırım. Onlar nasıl?
Evet, onlar farklı mantıklarla çalışıyor. Hiyerarşik kümeleme başlangıçta her noktayı ayrı bir küme kabul ediyor. Sonra adım adım en benzer kümeleri birleştiriyor. Buna birleştirici, agglomerative yaklaşım deniyor. Ya da tam tersi tek bir büyük kümeden başlayıp bölerek de gidebilir, divisive.
Sonuçta ne çıkıyor ortaya?
Sonuçta dendrogram denilen bir ağaç yapısı çıkıyor. Bu ağaca bakarak farklı seviyelerde kümelemeler elde edebiliyorsun. Yani K sayısını baştan kesin olarak belirlemek zorunda değilsin, esneklik sağlıyor.
DBSCAN peki? O nasıl farklı?
DBSCAN ise yoğunluk tabanlı çalışıyor. Şöyle diyor, belirli bir alan içinde bir yarıçap belirliyorsun, epsilon. Yeterince komşu nokta varsa bir minimum sayı belirliyorsun, min pts. Orası yoğun bir bölgedir ve bir kümenin parçasıdır. Seyrek bölgelerdeki noktaları ise gürültü, noise olarak etiketleyebiliyor.
Ha, yani aykırı değerleri ayıklayabiliyor.
Aynen. Bu sayede farklı şekillerdeki kümeleri sadece yuvarlak değil bulabiliyor ve aykırı değerlerden K-means kadar etkilenmiyor, daha robust yani. Özetle problemin yapısına göre farklı kümeleme algoritmaları daha uygun olabilir. Tek bir doğru yok.
Anladım. Kümeleme tamam gibi. Şimdi de boyut azaltma konusuna geçelim. Kaynaklar boyutluluk laneti, Curse of Dimensionality diye bir şeyden bahsediyor. Kulağa korkutucu geliyor. Nedir bu lanet?
Biraz öyle. Basitçe şu demek, elindeki değişken yani boyut sayısı arttıkça işler katlanarak zorlaşıyor.
Ne gibi zorluklar?
Çok fazla değişken olduğunda veri seyrek hale geliyor. Yani noktalar arasındaki mesafeler anlamsızlaşmaya başlıyor. Her şey birbirinden uzaklaşıyor gibi düşün. Hesaplama süresi acayip uzuyor. Bir de modelin sadece eğitim verisine özgü detayları ezberleyip yeni veride iyi çalışamaması riski artıyor. Buna aşırı öğrenme, overfitting diyoruz.
Hmm.
Daha fazla veri her zaman daha iyi değil yani.
Aynen, kaynaklardaki Hughes fenomeni de tam bunu gösteriyor. Belli bir noktadan sonra daha fazla değişken eklemek modelin performansını düşürebiliyor. İşte bu lanet.
Peki bu lanetten nasıl kurtulacağız? Değişkenleri teker teker silmek mi gerekiyor? Bu da riskli değil mi? Önemli bir şeye atabiliriz.
Manuel olarak önemsiz veya birbiriyle çok ilişkili, korele değişkenleri çıkarmak bir yöntem, evet. Ama daha sistematik ve güçlü yöntemler var. Bunların en bilineni PCA, yani temel bileşen analizi, Principal Component Analizi.
PCA. Çok duyuyoruz bunu. Tam olarak ne yapıyor peki?
PCA, elindeki orijinal değişkenleri akıllıca birleştirerek onlardan daha az sayıda ama verinin özünü, yani varyansını en iyi şekilde temsil eden yeni, yapay değişkenler oluşturuyor. Bunlara temel bileşenler diyoruz.
Nasıl yani? Değişkenleri mi karıştırıyor?
Gibi. Şöyle düşün, elinde 100 tane değişken var diyelim. PCA der ki de bu 100 değişkenin içerdiği bilginin diyelim ki %95'ini sadece 10 tane yeni bileşenle yakalayabilir. Bu yeni 10 bileşen, orijinal 100 değişkenin bir çeşit doğrusal kombinasyonu, bir karışımıdır. Ve bunlar verinin en çok hangi yönlerde değiştiğini, yani en çok varyansın nerede olduğunu gösterir.
Yani hem boyutu azaltmış oluyoruz hem de bilgi kaybını minimumda tutuyoruz.
Aynen öyle. Sanki verinin bir özetini çıkarıyor gibi, daha az boyutla çalışmak hem hesaplamayı hızlandırıyor hem de overfitting riskini azaltabiliyor.
Yani gereksiz gürültüyü atıp sinyali güçlendiriyor gibi mi?
Çok güzel bir benzetme, evet. Orijinal değişkenler arasındaki ilişkileri de kullanarak daha anlamlı, yoğunlaştırılmış bir temsil oluşturuyor. SVD tekil değer ayrışımı da benzer amaçla kullanılan, hatta matematiksel olarak daha genel bir teknik. İkisi de bu boyutluluk lanetiyle başa çıkmak için çok güçlü araçlar.
Harika. Şimdi de şu meşhur bira ve bebek bezi hikayesinin arkasındaki tekniğe, birliktelik kurallarına, Association Rules'a bakalım. Nedir bu, ne işe yarar?
Bu teknik, büyük veri setleri içinde hangi öğelerin sıkça birlikte göründüğünü keşfetmeye yarar. Klasik örnek süpermarket sepetleri tabii.
Ekmek alanlar genellikle süt de alır gibi mi?
Aynen. İşte bu bir kural. Kuralın sol tarafına öncül, antecedent diyoruz, yani ekmek. Sağ tarafına da ardıl diyoruz, yani süt. Kuralımız ekmek slash süt.
Tamam ama her birlikte görünme ilginç bir kural mıdır? Yani ekmek ve süt zaten sık satılan ürünler. Tesadüfen de birlikte alınmış olabilirler.
Çok doğru bir nokta.
İşte orada bazı ölçütler, metrikler devreye giriyor. En önemlisi destek, support ve güven, confidence. Destek, kuraldaki öğelerin hem ekmek hem sütün tüm alışverişlerin ne kadarında birlikte göründüğünü söyler. Yüzde kaçında yani.
Hı hı.
Güven ise ekmek alanların yüzde kaçının aynı zamanda süt de aldığını gösterir. P, süt ekmek olasılığı gibi.
Tamam, bunlar mantıklı.
Ama asıl ilginçliği gösteren metrik genelde kaldıraç, lift. Lift, iki ürünün birlikte alınma sıklığının tamamen tesadüfen, yani birbirinden bağımsız olarak birlikte alınma olasılıklarından ne kadar yüksek olduğunu ölçer.
Ha, işte püf noktası bu galiba.
Aynen. Eğer lift birden büyükse, bu iki ürün arasında gerçekten bir çekim gücü var demektir. Sadece popüler oldukları için değil, gerçekten birlikte alınıyorlar. Eğer lift 1 ise aralarında özel bir ilişki yok, bağımsızlar. Birden küçükse hatta birbirlerini itiyor bile olabilirler. Biri alınınca diğeri alınmıyor gibi. Bira ve bebek bezi hikayesinin ilginçliği de buradan gelir. Beklenmedik ama güçlü bir lift değeri varmış zamanında.
Anladım. Yani sadece sık görünenleri değil, beklenmedik şekilde sık görünenleri bulmaya çalışıyoruz. Bu kuralları bulan algoritmalar var mı peki?
Evet, en klasiği a priori algoritması. Adım adım çalışıyor. Önce sık görünen tekli ürünleri buluyor, sonra sık görünen ikili kombinasyonları, sonra üçlüleri. Bu şekilde sık öğe setlerini bularak kuralları türetiyor.
Biraz zahmetli gibi.
Büyük veri setlerinde biraz yavaş kalabilir, evet. Çok fazla tarama yapması gerekiyor. Bu yüzden Eclat, FP Growth gibi daha verimli, daha hızlı alternatifler de geliştirilmiş. Hatta bazen ürünlerin alınma sırası bile önemli olabilir. Önce telefon alıp sonra kılıf almak gibi.
Doğru.
Bunun için de sıralı kural madenciliği, Sequential Pattern Mining teknikleri ve algoritmaları var.
Çok ilginç gerçekten. Denetimsiz öğrenmenin temel taşlarını bayağı konuştuk. Şimdi biraz daha ileri sulara, özellikle kaynaklarının önemli bir bölümünü oluşturan üretken yapay zekaya, Generative AI doğru yelken açalım mı? Belki önce derin öğrenmeden kısaca bahsetmek lazım, değil mi? Altyapı oluşturur.
Kesinlikle. Derin öğrenme, deep learning, aslında makine öğrenmesinin bir alt dalı. İnsan beynindeki sinir ağlarından esinlenen çok katmanlı yapay sinir ağları kullanan bir yaklaşım.
Katman katman öğreniyor yani.
Aynen, özellikle daha önce bahsettiğimiz o yapılandırılmamış verilerle, yani metinlerle, resimlerle, seslerle çalışmada devrim yarattı diyebiliriz. Bu katmanlar sayesinde verideki çok karmaşık ve soyut desenleri, özellikleri öğrenebiliyor.
Peki denetimsiz öğrenmeyle derin öğrenme nasıl birleşiyor?
Kaynakların otomatik kodlayıcılar, autoencoders diye bir şeyden bahsediyor. O nedir?
Otomatik kodlayıcılar tam da bu kesişim noktasında duran, denetimsiz öğrenme için kullanılan özel bir derin öğrenme mimarisi. Temel fikir çok zekice aslında.
Nedir?
Bir sinir ağı alıyorsun, bu ağın görevi şu. Önce aldığı girdiyi, mesela bir resim, sıkıştırarak daha küçük boyutlu bir koda indirgemek. Buna kodlayıcı, encoder kısım diyoruz. Ortada bir darboğaz var yani.
Tamam, veriyi sıkıştırdık.
Sonra başka bir sinir ağı ya da aynı ağın devamı bu sıkıştırılmış koddan yola çıkarak orijinal girdiyi mümkün olduğunca hatasız bir şekilde yeniden oluşturmaya çalışıyor. Buna da kod çözücü, decoder kısım diyoruz.
Amaç ne burada? Girdiyi alıp tekrar aynı girdiyi çıkarmak pek mantıklı gelmedi.
Amaç şu, ağın veriyi o daracık yerden bottleneck geçirebilmesi ve sonra tekrar başarılı bir şekilde açabilmesi için verinin en temel, en ayırt edici, en önemli özelliklerini o kod kısmında öğrenmesi gerekiyor. Gürültüyü falan atması lazım.
Ha, anladım. Zorunlu olarak özetlemeyi öğreniyor.
Aynen. Bu sayede hem boyut azaltma yapmış oluyorsun, hatta PCA'in daha güçlü, doğrusal olmayan ilişkileri de yakalayabilen bir versiyonu gibi düşünebilirsin. Hem de verinin anlamlı bir temsilini, yani özelliklerini öğrenmiş oluyorsun. Gürültü temizleme gibi başka işler için de kullanılabiliyorlar. Farklı türleri de var.
Çok güçlü bir araca benziyor. Ve nihayet geldik günümüzün en popüler konusuna. Üretken yapay zeka. Generative AI. Bu tam olarak ne demek? Diğerlerinden farkı ne?
Şimdiye kadar konuştuğumuz çoğu model, sınıflandırma, regresyon, kümeleme, hatta otomatik kodlayıcılar bile bir anlamda veriyi analiz edip bir sonuç üretiyordu, değil mi? Bu kedi mi, köpek mi, fiyat ne olur, hangi gruba ait? Veriyi anlamaya çalışıyorlardı.
Evet.
Üretken modeller ise bir adım öteye gidiyor. Yeni, daha önce var olmayan ama orijinaline benzeyen veriler yaratıyorlar.
Yaratıyorlar mı? Sıfırdan mı?
Evet, sıfırdan veya bir girdiden esinlenerek metin yazabiliyorlar. Gerçekçi görünen ama aslında var olmayan insan yüzleri, manzaralar üretebiliyorlar. Müzik besteleyebiliyorlar.
Vay canına. Peki bunu nasıl başarıyorlar? GAN'lar diye bir şeyden bahsediliyor kaynaklarda. Üretken çekişmeli ağlar. Bu nasıl çalışıyor?
GAN'lar gerçekten çok zekice bir fikir üzerine kurulu. İki tane sinir ağı düşünelim. Bunlar birbiriyle rekabet ediyor, çekişiyor.
Kim bunlar?
Biri sahtekar, generator. Onun görevi rastgele gürültüden başlayarak sahte veriler üretmek. Mesela sahte insan yüzleri yaratmaya çalışıyor diyelim.
Tamam, sahtekarımız var. Diğeri?
Diğeri polis, discriminator.
Polisin görevi ise önüne gelen bir yüz resminin gerçek mi, yani eğitim verisinden alınmış gerçek bir fotoğraf mı, yoksa sahtekar tarafından üretilmiş sahte bir resim mi olduğunu anlamak.
Birbirlerine karşı çalışıyorlar yani.
Aynen. Sürekli bir rekabet halindeler. Sahtekar, polisi kandıracak kadar gerçekçi sahteler üretmeye çalışıyor, polis ise sahtekarın ürettiği sahteleri yakalamakta giderek ustalaşmaya çalışıyor. Bu çekişmeli eğitim süreci sonunda sahtekar inanılmaz derecede gerçekçi veriler üretmeyi öğreniyor. Çünkü polisi kandırmanın tek yolu bu.
Müthiş bir fikir. Kedi fare oyunu gibi ama sonunda ikisi de inanılmaz seviyede ustalaşıyor.
Kesinlikle. İkisi de birbirini iterek gelişiyor.
ChatGPT gibi sistemler de bu tür teknolojilerin bir ürünü mü o zaman? Onlar da metin üretiyor sonuçta.
Evet, ChatGPT gibi büyük dil modelleri, LLM'ler genellikle Transformer adı verilen başka bir derin öğrenme mimarisine dayanıyor ama onlar da temelde üretken modeller sınıfına giriyor. Çok ama çok büyük miktarda metin verisiyle eğitilerek insan benzeri tutarlı, anlamlı, bağlama uygun metinler üretmeyi öğreniyorlar.
Neler yapabiliyorlar?
Sohbet edebiliyorlar, çeviri yapabiliyorlar, kod yazabiliyorlar, metin özetleyebiliyorlar, şiir yazabiliyorlar. Üretken YZ'nin yapabilecekleri gerçekten her geçen gün daha da heyecan verici boyutlara ulaşıyor.
Gerçekten baş döndürücü bir yolculuk oldu. Nereden başladık, nerelere geldik? Verinin ne olduğundan girdik, kalite neden önemli dedik, makine öğrenmesinin temellerine indik, sonra asıl konumuz olan denetimsiz öğrenmeye daldık.
Evet, kümeleme ile gizli grupları bulduk.
Boyut azaltmayla karmaşıklığı yendik, birliktelik kurallarıyla o beklenmedik bağlantıları keşfettik ve en sonunda derin öğrenme ve üretken yapay zekayla makinaların sadece öğrenmekle kalmayıp resmen yaratabildiği noktaya geldik.
Hı hı.
Bu tekniklerin hayatımızın ne kadar çok alanına dokunduğunu görmek gerçekten müthiş. Perakende, finans, tıp, her yerde.
Kesinlikle öyle. Ve umarım dinleyicimiz için de artık bu temel bilgilere sahip olmak, etrafına biraz daha farklı bir gözle bakmasını sağlar belki de.
Nasıl yani?
Yani sana sunulan bir ürün önerisinin, gördüğün bir reklamın, okuduğun bir haber analizinin arkasında hangi türden bir desen arama veya üretme süreci olabileceğini belki biraz daha iyi tahmin edebilirsin artık. Bu yöntemleri temel düzeyde anlamak bile bu bilgi çağında karşına çıkanları daha bilinçli değerlendirmene, bir filtreden geçirmene yardımcı olabilir diye düşünüyorum.
Çok önemli bir nokta bu. Sadece teknolojiyi kullanmak değil, nasıl çalıştığını biraz olsun anlamak gücümüzü arttırıyor kesinlikle.
Ve son olarak aklında kalması için bir düşünce bırakalım mı?
Lütfen.
Makinaların etiketler olmadan bizim belki de hiç fark etmeyeceğimiz yapıları, desenleri nasıl bulabildiğini gördük. Verinin içindeki o gizli müziği duyuyorlar adeta.
Evet, çok etkileyici.
Ama üretken yapay zekayla işler daha da ilginçleşiyor. Makinalar artık insan yaratıcılığını taklit etmede, hatta bazılarına göre yeni ve orijinal eserler üretmede ustalaşıyor. Peki bu durum özgünlük, yaratıcılık ve o tarif edilemez insan sezgisinin geleceği hakkında bize ne söylüyor acaba? Makinanın ustaca desen bulması nerede bitiyor? Bizim anlamak, hissetmek veya yaratmak dediğimiz o tarifsiz insani yetenek nerede başlıyor? Gelecekte bu çizgi daha da bulanıklaşacak mı? Ne dersin?
Wow! İşte bu gerçekten üzerine düşünmeye değer bir soru. Makine ve insan yaratıcılığı arasındaki sınır. Teşekkürler bu ufuk açıcı sohbet için.
Ben teşekkür ederim.